Tamamdır. Tamamdır, geldik. Silahçıyı artık almamız lazım. Her türlü artık silahçıyı almamız lazım. Çünkü silahçı bizim için çok oldu. Silahçıyı alırsak her türlü silahı elde edebiliriz. Tamamdır. İnşallah kimse Efecan'a haber vermemiştir. İçeri giriyoruz. Hadi. Tamamdır. İçeride kimse yok. Öbür tarafı kontrol et. Temiz.
Temiz. Ellerinizi kaldırın.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Ateş ediyor. Hadi hadi. Hadi koş. Arkaya ateş aç. Koş hadi. Go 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 go. Silahçı onları kovalar. Onlara bir şey olmaz. Silahçıyı ele geçiremezler. Çünkü bundan Efecanların haberi olmuş olur. İçerideki adamı öldürdükten sonra içeri kontrole tekrar giderler. O ölmüştü. Şimdi gebereceksin. O geberdi. Tamamdır, silahçıyı kontrole gidelim. Yeni birini tanıyorum. Artık 3 kişiye ihtiyacımız var. Onu arayacağım. Dırr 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 dırr. Tamamdır. Seni silahçıda bekliyorum. Silahçıda buluşacağız, anlaşıldı mı?
Yes, gracias.
Anlaşılmıştır. Silahçıda görüşeceğiz.
Adios, Sanchos.
Hadi. Dı dı dı.